Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden yepyeni bir video klipi sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyorum. Rengarenk görüntüleriyle, aşk dolu, sevgi dolu paylaşımlarıyla sizlerin gönlünde taht kuran HazEr çiftinin en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.